Merhaba arkadaşlar. Lina ile bugün denize geldik. Lina. Normalde suyu seviyoruz ama deniz suyu herhalde soğuk olduğu için Lina korktu biraz. Nazlı.
Elif sen gitme oraya. Gitme. Şuraya video çekelim.
Nazlı nereye Lina? Nereye geldik annem? Nereye geldi kızım? Bak abi de orada yüzüyor. Lina. Lina anneye bak aşkım. Lina. Pas vermiyor bize Lina. Naz.
Anne.
Suya sokmaya başarırsak bir dahaki videomuzu sizinle paylaşırız arkadaşlar. Lina suyu çok seviyor ama durmadı içinde.
Hadi beni de göster.
Orada da Nazlı'mız var. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.